Kongrede temel e, sloganlarımızdan biri buydu. Benim konuşmamda da vardı, Perin Başkanın konuşmasında da vardı. Bizim Türkiye e, Partisi, Türkiye'lileşme dediğimiz şey devam ediyor. Bazıları bunu çok farklı anlıyor. Biz Türkleşme olarak söylemiyoruz bunu. İki tane, e, iki, iki e, açıdan açıklamam gerekiyor. Birincisi, biz Türkiye'nin bütün sorunlarını çözmeyi hedefleyen bir parti. Tek soruna kilitlenmiş ve sadece o sorun etrafında politika yapan parti değiliz. Yani şunu demek istiyorum. Kürt sorunu Türkiye'nin temel sorunudur ve HDP'nin varlık sebebidir. Kürt sorunun demokratik çözümü HDP'nin varlık sebebidir. Fakat biz bununla birlikte Türkiye'deki bütün sorunlara çözüm öneren bir partiyiz. Bu anlamda Türkiye partisiyiz. İki, Türkiye'yi yönetmeye talip bir partiyiz. Bu anlamda Türkiye partisiyiz. İster koalisyonlarla, ister bir gün gelir tek başımıza, her neyse. Ama Türkiye'nin yönetiminde ortak olmaya talibiz. O nedenle Türkiye Partisi'yiz. Üç, Türkiye'nin bütün renklerini içeren bir partiyiz. O nedenle Türkiye Partisi'yiz diyoruz. Bir, etnik olarak, inanç olarak, sınıfsal olarak, bütün kimlikleri kendileri olarak temsil etme imkanıyla partide buluşturan bir yapımız var. Bu nedenle Türkiye Partisi siz bizim kadar Türkiye Partisi olan ikinci bir parti yoktur. Bu çerçevede baktığınızda. Yani şimdi böyle dediğimizde hani bu politikada en ufak bir sapma, en ufak bir geri çekilme yok. Bugün daha iddialı olarak Türkiye Partisi çizgisini sürdürüyoruz.